Önümüzde de yine iyi bir rakibe karşı, Karagümrük'e karşı önemli bir maçımız var. İnşallah bu maçta özellikle seyirci anlamında çok büyük bir destek bekliyorum. Buradan seyircilerimize sesleniyorum. Bizi bu hafta inşallah en az bir 10 bin taraftar önünde bizim bu maça çıkmamızı sağlarlar. Tüm seyircilerimizi bu maça bekliyoruz. İyi hazırlandık. İnşallah cumartesi seyircimiz önünde galip gelmek istiyoruz. Cezalı futbolcumuz çok şükür yok. Sınırda olan birkaç oyuncumuz var ama bu hafta yok. Sakat Sadık, biliyorsunuz en son oynadığımız Antep maçında bir adele sakatlığı oldu. Onun yaklaşık bir iki hafta aramızda olmayacağı öngörülüyor. Onun dışında eksik oyuncumuz bulunmuyor çok şükür.